Evet sevgili izleyiciler, e, kaya tuzu alıyoruz. Görüyorsunuz, bakınız kaya tuzu. Kaya tuzu. E, bu tuzlar çok önemli. E, akşam yattığınızda odanızda olacak bunlar. Ve sabaha kadar bol uyuyacaksınız. Ben kendi odama denedim. Muhteşem, iki gündür çok iyi. E, bunu da komşularıma alıyorum. Ve köydeki evime alıyorum. Bunları kıracağım. E, sepetlere koyacağım. Yatak odasında bunu bu bunu bulunduracaksınız. Öyle değil mi?
Evet.
Heh. E, şu an şimdi seni tanıyalım. Tuzcumuz da bu bu adam işte bak. Tuzcu bu. İsim ne senin? Ha?
Adım Berat Yücel.
Ne?
Adım Berat Yücel.
Berat Yücel. Ne tuzu burası? Ne yazıyor burada?
Ha burası Özyol Tuz.
Ne?
Ha burası Özyol Tuz.
Özyol Tuz.
Evet.
Garajın karşısında değil mi?
Evet.
Garajın karşısında. Kilosu ne kadar bunun?
beş lira.
beş liradan alacaksınız bedava. Sağlığınıza kavuşacaksınız. Ver. Hayvanlara da veriliyor ama bu insana çok faydalı. Koy koy devam. kırk kilo. kırk kilo alıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, kesinlikle şifa kaya tuzu Çankırı'dan geliyor değil mi? Çankırı'dan geliyor.
Evet, Çankırı'dan geliyor.
Ee, bu işte uyku uyku sorunu yaşayan kişiler bunu alacak, evine koyacak.
Bir tane daha koyayım.
Hatta bunu ben e, Iğdır'da görmüştüm. Tuzdan, tuzdan bir mescit yapmış üniversite. Tuz Mescidi. Oraya gittik, namaz kıldığımızda muhteşem bir huzur bulduk. Sağlık. Bunu herkes evinde koyacak, rahat uyuyacak. Değil mi? Evet, işte garajın karşısında ye. Tuzu buradan. Tuzu buradan gelip alacaksınız. Kaç kilo oldu?
kırk üç.
kırk üç mü?
Evet, üç lirası bizden olsun. Ya, ya, üç, ya, üç lirası bizden olsun.
Yapma ya. Tamam, tutturamadın. Tamam, teşekkür ederiz. Evet, tuzumuzu alıp koy çuvala abi. Gidiyoruz, bunu böleceğim ben, kıracağım bu tuzları. Ee, sonra sepetlere koyacağım. Ee, keserle kırılıyor bunlar. Teşekkür ederim. İşte tuzcunun telefonunu da söyleyelim. Telefon kaç buranın? Söyle. Telefon
sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz otuz dokuz iki yüz altmış bir on üç on üç sıfır beş'ten ulaşabilirsiniz.
sıfır beş yüz otuz dokuz
O
iki. Ha, bir daha söyle telefonunu.
sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz altmış bir on üç on üç sıfır beş'ten ulaşabilirsiniz. O benim, o benim, o benim işte babamın numarası.
on üç sıfır beş.
Ya genelde o oluyor burada.
Tamam. Tamam, peki. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne demek?